Ve buradan da Kudret Ayyıldır'a gidelim. Ee, ve Kudret, hoş geldin öncelikle yayınımıza.
Hoş bulduk Murat. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi dolar endeksini ben az önce paylaştım. Senin de gönderdiğin grafiklere baktığımda e, yirmi altı Mart iki bin yirmiden beri geçilemiyor demişsin yüz bir seviyesine. Gerçekten de geçilemedi. Ne dersin dolar endeksiyle ilgili?
E, kesinlikle biz yirmi Mart'tan sonra dolar endeksinde çok ciddi bir düşüş gerçekleştirdiğini gördük ki e, yirmi Mart tarihindeki zirve seviyesi aslında tarihi anlamda da önemliydi. Çünkü e, Trump'ın başkanlık e, seçimini kazandığı zaman, bundan dört yıl önceki süreçten bahsediyorum. O zaman yapmış olduğu konuşmayla birlikte o yirmi Ocak iki bin on yedi koltuğa oturana kadar dönemde yüz üç yetmiş altıyı test etmişti. Obama'dan koltuğu devraldıktan sonra da ciddi anlamda bir satış baskısı izlemiştik biz dolar endeksinde. Bu senede özellikle bu bölgeden sonra ciddi bir düşüş kaydedildikten sonra, e, baz almış olduğumuz bazı ortalamalar vardı. Bunlar doksan sekiz yirmi beş ve daha sonra en dip bölgede doksan altı doksan ki buralar, e, iki bin on sekiz Mayıs'tan beri yükseliş trendini destekliyordu. Ama son hareketlerde bu ortalamanın altına sarktık. Ama burada Cuma günü Amerika'dan gelen olumlu verilerle birlikte tekrardan bu bölgenin içerisine girmeye çabalayan bir endeks var. Yani acaba son doksan altı doksanın altına sarkan hareket bir istisna mıydı, bir tuzak mıydı? Bunu bu hafta göreceğiz. Bu hafta özellikle, e, F E D'le birlikte biz doksan sekiz yirmi beşin üzerinde bir reaksiyon mu göreceğiz? Yoksa doksan altı doksanın altında kalmaya mı çabalayacağız? Bu da Euro dolar paritesinin yeni dönem beklentilerini yorumlayabilmek adına önemli. Ama şu an için konuşacak olursak doksan sekiz yirmi beş üst nokta, doksan altı doksan şu anda dikkat etmemiz gereken nokta. Bu bölgeler henüz aşılabilmiş değil.
Hı hı.
Bu da kısa vadeli negatif algıyı bir miktar daha destekleyebiliyor.
Evet, on Ocak'taki seviyemiz doksan dört nokta elli altıymış. Özellikle çizmiş olduğun grafiklerde iki yüz otuz üç günden altı yüz on güne kadar üstsel hareketli ortalamayı gördük ki yüz bir seviyesi geçilememesi psikolojik bir eşik de, üçlü bir tepe görüntüsü de orada olmuş. E, Kudret, tabii dolar endeksinin zayıflamasında en büyük paylardan birisi Euro'nun aslında olumlu fiyatlamasıydı. Geçtiğimiz hafta burada tahvillerini altı yüz milyar euroya çıkardılar ki yüzde altmış olasılıkla bu bekleniyordu. Euro tarafında da az önce aktardık, Britanya bölgesinde Kuzey İrlanda'dan İskoçya'sına, işte Avrupa'nın birçok ülkesinde Polonya'sından Çek, Çek Cumhuriyeti'ne kadar P M I'lerde bir toparlanma görüyoruz Kudret. Yavaş yavaş Euro dolara da yansıyor. Tamam mı, devam mı diyelim Euro dolarda?
E, kesinlikle şu anda Euro'nun daha fazla yukarı yönlü gerçekleştirmesiyle birlikte biz bu yılın zirve noktası bir on dört doksan beşe bir yeşil ışık yaktık. Ama biraz önce de söylediğim gibi bu hafta Fed'den gelecek olan açıklamalarla birlikte Başkan Powell'ın piyasalara vereceği mesaj önemli olacaktır. Dolar endeksi eğer doksan sekiz yirmi beşin üzerinde bir reaksiyon oluşturamazsa bu Euro dolar paritesinde bir on beşleri tekrar ulaşabilmesine, hatta bir miktar daha belki de bir on beşin üzerinde bir reaksiyon gerçekleştirmesine imkan tanıyabilir. Burada şu dipnotu paylaşmak istiyorum. Çok önemli çünkü. E, bu paylaşmış olduğumuz beklenti tamamıyla kısa vadeli beklenti. Biraz daha işi orta uzun vadeli konjektüre getirdiğimiz zaman bir on sekiz bir on dokuz bölgeleri Euro dolar paritesi için on iki yılın, e, önemli bir trend bölgesi olduğu için yukarı yönlü hareketler ilerleyen dönemlerde hem orta vadeli hem de uzun vadeli ayıları tekrar iştahlandıracaktır. Bu sebeple de yukarı yönlü hareketlerde, e, körü körüne beklenti içerisine girmemek lazım. Muhakkak ve muhakkak belirli dönemlerde baskı oluşturacaktır. Seninle de geçen haftaki, e, vid-, e, Skype bağlantısını paylaşmış olduğum grafikte de aynı bu grafikte olduğu gibi alt tarafta Money Flow Index göstergesinin seksen seviyesinde rötarlı bir şekilde cevap verdiğini paylaşmıştım. Bu sebeple de evet bir yükseliş eğilimi var ama ilerleyen dönemlerde tekrar negatif tarafa geçeceğiz. Bunu da ben temel tarafta şuna bağlamak istiyorum. Amerika ekonomisi ve Avrupa ekonomisine baktığımızda Amerika ekonomisinin toparlanma eğiliminin göstergelere göre baktığımız zaman daha ön planda olduğu düşüncesiyle A B D önce toparlanacağı için dolar tarafındaki güçlenme, euro tarafında da zayıflama eğilimi yeni dönemde gündemimize yer alacak. Ama şu an için henüz bu gündem değil. Şu anda bir on beşe yakınsamak isteyen bir euro dolar var kısa vadeli olarak. Onun için de alt tarafta bir on elli, bir on bölgesi üzerinde kaldığı müddetçe bir on beşleri konuşmaya devam edeceğiz.
Tarafında da gözler var. Gözler çevrilmiş durumda. Ons altında. Burada bin altı yüz doksan beş dolardayız Kudret. E, son tabii ben altındaki spekülatif pozisyonlara baktığımda e, iki yüz on dokuz bin otuz dört kontrata kadar geriledi. Orada net spekülatif pozisyonlarda alış tarafında bir azalış var. Geçtiğimiz hafta iki yüz seksen binlerdeydik. E, ne dersin? Görüntü sanki zayıfladı gibi altında artık.
Kısa vadeli olarak altında biraz daha zayıfladı. bin yedi yüzün altına sarktı. Bu bölgenin altında bir reaksiyon oluşturdu. Eğer Cuma günkü Amerika verileri beklentinin üzerinde olmasaydı belki de bugün ons altının bin yedi yüzlerini daha istekli bir potansiyel olabileceğini konuşabilirdik ama Cuma günkü Amerika verileriyle birlikte ons altının aşağı yönlü eğilimini hızlandırmış olması yeni dönemde ons altın tarafında bir miktar daha negatif algıyı güçlendiriyor. Eğer psikolojik bin yedi yüzün altında kalmaya devam edecek olursa, ki bu hafta yine Fed'e odaklanacağımızı söylemiştim. Burada aşağı yönlü hareketlerini biraz daha en azından bin altı yüz kırk beşlere yakınsayabilecek bir görüntü sunabilir. Ama şunu da unutmamak lazım. Grafikte de bu çok net bir şekilde görülüyor. Yükselen trendin devam ettiği bölge kabataslak benim de grafiklerden baktığım şekilde bin altı yüz sekiz bin altı yüz kırk beş bölgesi. Yani buraya kadar düşse dahi orta vadeli alıcılar hala etkin olacaktır. Bu sebeple de iki bin yirminin kalan dönemi için ons altının o bin yedi yüz altmış beş zirvesini aşabilme ihtimalini göz ardı etmeyelim. Kısa vadeli ve orta vadeli vadeler arası farkın, e, fiyatlama reaksiyonu üzerinde de etkili olabileceğini göz ardı etmemek, bu tür durumlarda biraz daha pastanın bütününe bakarak büyük grafiklere odaklanmanın daha verimli olabileceğini düşünüyorum.
Peki gram altın için ne düşünürsün Kudret? E, çünkü e, herhalde e, gram altın için satma değil alma dönemi başladı gibi. Orada üç yüz altmış dokuz liradayız. Birazdan dolarla ilgili de konuşuruz. E, dolarda da kısmen en azından altı seksen seviyesinin aşağısında olması T L bazında bir miktar daha gram altını cazip seviyelere kadar getirdi. Ve bekler misin biraz daha düşüş?
Ee, bizim aslında yani Türkiye'deki yatırımcıların en avantajlı noktası gram altın gibi bir ürüne sahip olması. Çünkü baktığımız zaman ons altın tarafında belirli bir düşüş oluyor. Dolar Türk lirasında belirli bir yükseliş oluyor. Gram altın tarafındaki hareket alanı zayıflayabiliyor. Mesela üç yüz doksan altılardan kabataslak üç yüz altmış altılara kadar bir reaksiyon izledik. Aslında çok ciddi bir düşüş izlemedik. Devamı gelir mi? Burada benim birazcık, e, endişelerim var. Şöyle endişelerim var. Dolar Türk lirasının biraz sonra da bahsedeceğiz zaten, e, çok fazla aşağı yönlü reaksiyonlar verememesi, dolar endeksinin çok önemli düşüşler kaydetmesine rağmen ülke risk primimiz altı yüz puan üzerindeyken beş yüzün altına sarkmasına rağmen biz, e, gelişmekte olan ülke para birimleri içerisinde Amerikan doları karşısında güçlü bir performans oluşturamadığımız için dolar Türk lirası altı altmış sekiz ellide bir sınırlandırma oluşturdu. Bu hafta biraz sonra da paylaşacağım göstergelerin üzerine çıkarsa o zaman, e, ons altındaki düşüşe rağmen gram altın düşüşlerini sınırlandırabilir. Bu sebeple de yeni dönemde biraz daha, e, o geri çekilmeler zayıf kalabilir. Kısa vadeli olarak baktığımızda araştırma raporlarımızda üç yüz yetmiş iki seviyesini önemsiyoruz. üç yüz yetmiş iki seviyesinin altında hareket alanına devam ettirmesi durumunda üç yüz elli sekiz nokta elli T L seviyesine doğru yeni bir hareket alanı oluşabilir. Ama bu baz aldığımız senaryo tamamıyla kısa vadeli görüntü ve üç yüz yetmiş iki seviyesi altındaki seyrin devam etmesi koşulu.
Hı hı. Evet, izleyicilerimiz özellikle dolar borsa endeksini çok fazla soruyorlar bizim tarafta BIST yüzü. Ona en sona vaktimiz kalırsa Kudret konuşmak isterim seninle birlikte. Ama öncesinde bir gümüşü konuşalım. Gümüş fiyatlarında da özellikle birçok uzman iki bin yirmi bir senesinde potansiyel e, yükseliş bekliyorlar gümüşte. Daha iyi bir yükseliş bekler. Sen ne dersin?
Ee, gümüş tarafında aslında grafikte de paylaştığımız gibi çok güzel bir teknik çalışma izliyoruz. iki bin on dört Temmuz'dan beri bir kanal var. Bu kanala negatif bir kanal demek de olamaz. Yatay bir kanal demek daha doğru olur. Ve baktığımız zaman biz o son Mart ayındaki istisna görüntüsünü aştıktan sonra, yani on üç doksan beşi, e, yukarı yönlü geçtikten sonra kanal içi fiyatlama davranışına devam ettik ve on sekiz elli beş seviyesine yaklaştıktan sonra da tekrar baskı gördük. Benim buradaki, e, özellikle gümüş tarafındaki düşüncem tıpkı altındaki gibi yukarı yönlü reaksiyonların orta uzun dönemli olarak devam etmesi şeklinde. Ama burada, e, çok daha fazla yukarı yönlü reaksiyonların devamına ilişkin teyit kazanabilmesi adına on sekiz elli beş ve on dokuz otuz beş bölgesini aşması lazım. En azından bu bölgenin üzerinde haftalık kapanış yapabilirse o zaman biz yukarı yönlü hareketleri yirmi bir, yirmi dört, yirmi altı gibi rakamları telaffuz edebiliriz. Şu an için bir miktar belki geri çekilme izlenimi olabilir ama orta vadeli on altı yirmi beş, on altı kırk beş bölgesi üzerinde o paylaşmış olduğum on sekiz elli beş, on dokuz otuz beş bölgesine doğru bir hareket alanı olabilme ihtimali kuvvetli.
Bu hafta tabii haftaya iyi başladık. Güney Kore'de Kospi endeksi az önce yüzde sıfır nokta birlik artışla iki bin yüz seksen dört nokta yirmi dokuz puandan kapandı. Asya piyasalarında hafif satışlar var. Hong Kong ve Hindistan e, negatifken işte Güney Kore, Nikkei ve Şangay tarafında kısmen biraz daha olumlu taraftayız. Petrol de toparlandı Kudret. E, bizim Borsa İstanbul'da da yüz on bin sekiz yüz seksen beşteyiz. Burada İzleyicimiz Mehmet Bey der ki yüz on bin üzerinde kalınması durumunda yüz on bir bin üç yüz seviyesi söylüyor uzmanlar. E, Kudret Bey hafta genelinde ne bekler diyor Borsa İstanbul'la ilgili.
Şimdi global tarafta oldukça yükseliş eğilimi gerçekleştiren bir görüntü izliyoruz. Özellikle S and P beş yüzün yeni dönemde de yukarı yönlü reaksiyonlarına devam edebilme ihtimali de kuvvetli. Globaldeki bu yeşillenme havası yurt içi piyasalar üzerinde de etkili olabiliyor. Eğer bu dinamikleri Bozacak hem global tarafta hem de iç tarafta bir dinamik olmazsa Borsa İstanbul tarafında yukarı yönlü reaksiyonlar izlenebilir ki, e, daha önce hatırlarsak kabataslak iki bin yirmi Mart civarlarındaki o zirve bölgeler yüz on üç bin, yüz on üç bin iki yüz elli civarlarıydı. Kabataslak bu bölgeye doğru bir hareket alanı potansiyel var. yüz on binin üzerinde de araştırma raporumuzda da yüz on binin üzerinde yukarı yönlü eğilimin devam edebilme ihtimali söz konusu. Yani bu bölgenin üzerinde kalıcı bir reaksiyon oluşturabilirse zaten, e, yükseliş eğilimine kaldığı yerden devam edebilir. Orada da pastanın bütününe baktığımızda sürekli izah ettiğimiz iki yüz haftalık üstel, e, basit hareketli ortalama var. doksan sekiz bin üç yüz kırk beş bölgesinden geçiyor. Bu bölgenin altında kalmadığı müddetçe zaten yukarı yönlü eğilim kalıcılık halinde devam edecektir diyebiliriz.
Hı hı. Bu haftanın tabii manşeti yine e, F E D'den gelecek gibi Kudret. E, F E D toplantısı bekleniyor. O tarafta faizlerde hiçbir kurum dünyada değişiklik beklemezken tabii ki tahvil alım programının şekli şemali önemli. Özellikle F E D'in bu curve'ü ayarlaması için kısa vadeli, uzun vadeli, orta vade tahvillerin alımında belki revizeler yapabilir ya da programın, paketin büyüklüğünü değiştirebilir. Sen ne dersin? Bizim doları nasıl etkiler ve F E D'den ne bekliyorsunuz siz G C M olarak?
Departman olarak herhangi bir şekilde faizde bir değişiklik beklemiyoruz.
Hı hı.
Burada asıl odaklanacağımız husus Fed Başkanı Powell'ın piyasalara nasıl bir mesaj vereceği olacaktır. Burada Covid on dokuz sürecini nasıl değerlendiği, yeni dönemde ilişkin daha fazla aksiyon alıp almayacağı, burada basındaki sorulara vereceği reaksiyonlarda dolar endeksi üzerinde de etkisini hissettirecektir. Dolar Türk Lirası önemli demiştik. Dolar Türk Lirası son dönemde özellikle düşüşlerini devam edemedi. Evet, yedi yirmi altılardan yedi yirmi yedilerden önemli bir düşüş kaydetti ama, e, aşağı tarafta altı altmış dokuz elli, altı altmış sekiz elli dip yaptı. Biraz önce de paylaştık. Dolar endeksi bu kadar düşerken, C D S oranımız bu kadar düşerken bizim aşağı yönlü hareketlerimize devam edemiyor olmamız biraz düşündürücü. E, Fed de eğer doları destekleyecek bir görüntü oluşturabilirse dolar, e, dolar Türk lirası tarafında baz almış olduğumuz kritik göstergeler var. altı seksen bir, altı seksen üç bölgesinden geçiyor. Bu bölgeyi aşarsa yedi seviyesine doğru bir yukarı yönlü reaksiyon olabilme ihtimalini göz ardı etmemek lazım. Ama henüz bakın henüz bu seviyeler aşılabilmiş değil. Hala teorik anlamda bir aşağı yönlü eğilim gündemimizde ama bu bölgeyi aşarsa o zaman tekrar dolar Türk lirasında bir yukarı yönlü reaksiyonlar izlenebilir. Bu sebeple de Powell, e, konuşması gerçekten, e, dolar temasındaki görüntü için belirleyici olacaktır. Bu sadece dolar Türk lirası için değil, Euro dolar, ons altın, dolar endeksi şu anda hassas bir dönemden geçiyor. Bütün varlıklar üzerinde gerçekten etki yaratabileceği bir görüntü izleyeceğiz.
Son olarak da petrolde konuşmak istiyorum. iki dakika gibi süremiz kaldı. kırk iki dolar yetmiş dokuz sentteyiz. Rusya ve Suudi Arabistan petrolün büyük abileri diyelim.
E, anlaştılar en sonunda bir ay uzattılar, ötelediler bu arz kesintisini. E, o da olumlu yansıyor. Dünyada da pandemi sonrasında da bir serbestleşme de var. New York'ta bugün Vali Cuomo açıkladı. dört yüz bin New Yorklu Amerika'da işbaşı yapıyor. E, tabii orada sokak protestoları var ama çok da fazla üretimi ve ekonomiyi e, kısa vadede etkilememişe benziyor Kudret. Petrolde e, biraz daha olumlu bir tablo var. Tamam mı, devam mı burası için? Yani elli dolarları görür müyüz sence?
E, kısa vadeli ve orta vadeli olarak araştırma raporlarımızda pozitif algının devamına ilişkin düşünceyi önemsiyoruz. Özellikle bu uzatılma kararıyla birlikte petrol tarafındaki pozitif havanın bir miktar daha devam edebilme ihtimali var. Araştırma raporumuzda otuz yedi on beş otuz sekiz yirmi bölgesini önemsiyoruz ve bu bölgenin üzerinde kaldığı müddetçe yükseliş eğilimini kırk iki elli, kırk üç elli hatta kırk beş dolarlara kadar devam edebilme ihtimalini önemsiyoruz. elli dolarlara yakınsayacak bir hareket olabilir mi? Eğer petroldeki bu pozitif hava bir miktar daha iyimser halde devam edecek olursa, ki kısa vadeli ve orta vadeli yukarı yönlü hareketler destekleniyor, o zaman bu, e, seviyeye yakınsama döneminin yeni dönemde oluşabileceğini söyleyebiliriz.
Kudret, çok teşekkür ederiz yayınımıza her hafta olduğu gibi kıymetli katkıların, analizlerin, grafiklerin için.
Ben teşekkür ederim.
Kudret AYYILDIR, G C M Yatırım Araştırma Müdür Yardımcısı efendim. Kendisine de teşekkürlerimizi sunup iyi bir hafta diliyoruz.